Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere harika bir reyhan şerbeti tarifi vereceğim. Önce malzemelerimizi sizlere göstermek istiyorum. Şöyle bir tutam mor reyhan, bir tatlı kaşığı limon tuzu ve bir bardak dolusu toz şeker. Öncelikle reyhanlarımızı böyle cam bir kaba alıyoruz. Cam kaba aldığımız reyhanlarımızın üzerine bir tatlı kaşığı kadar limon tuzu ekliyoruz şöyle. Daha sonrasında üzerine yaklaşık 2 litre kadar sıcak su ekliyoruz. Bu böyle rengi çıkana kadar kalacak. Bakın hemen rengi çıkmaya başladı. Bu böyle yarım saat kaldıktan sonra üzerine toz şeker ekleyeceğiz, süzeceğiz ve dolapta soğuyana kadar bekleteceğiz. Ve şerbetimiz rengini aldı. Şimdi bu posasını çıkarıp şekerini ekleyeceğim. Şeker miktarını artırıp eksiltebilirsiniz. Son olarak içine bir adet kabuk tarçın atıyorum. Sizlere rengini şöyle göstereyim. Bakın muhteşem oldu.